Arkadaşlar, ben Sefa, bugün Granny oynuyoruz ama
Granny'nin doğum günü.
Evet. Tabii ben Granny'nin doğum gününü unutmuşum. Yani çünkü Granny'nin çıkış şeyi 2017 1 Aralık. Biz şu an 6 Aralık'tayız. Ve ben 5 gündür Granny'nin doğum gününü kutlamıyorum. Efendim. Granny? Granny neredesin Granny? Evet. Normalde oynuyoruz bu arada. Şimdi ilk önce ben bir üst kata çıkacağım çünkü burada bir bazen oluyor. Aynen öyle. Geliyor mu? Geliyor. Görüşürüz Granny. Bye. Başka nerede olur? Bir tane de burada var. Çok güzel, çok iyi gidiyoruz. Başka nerede oluyor? Ha bak, bir tane de burada var. Granny burada. Hayır, beni görmüş. Benim burada olduğumu biliyor. Hala burada olduğumu biliyor. Ne oluyor oğlum? Bir ses çıkartalım.
Biz birçoğunu bulduk. Biz birçoğunu bulduk. Şimdi ne olacak? Başka nerede olabilir? Şeyden çıkıyor mu arada kilitli böyle kumanda isteyen bir tane şey var ya, kapı. Ondan çıkabiliyor mu? Kod bu arada burada. Abi biz eğer tabii kumanda burada. Durun o zaman şey yapalım. Beni buraya çağıralım. Granny! Bak sana ne buldum. Gel. Hediyeni vereceğim sana. Aha burada. Gel gel. Granny ile bir daha dalga geçmeyeceğim. Evet. Eğer Granny 1 oynuyorsanız Granny ile asla dalga geçmeyin. Yoksa çok kötü şeyler olur. Benim de olsun. Gel şimdi de gel. Gel, ben sana ne yapacağımı biliyorum. Yeee, Granny kör oldu. Bak şimdi. Sadece sesleri geliyor sana. Bizim... Evet. Yani Ve artık körlüğü gitti. Şimdi ne yapalım? Çünkü daha vaktimiz var. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Kendimizi hediye, tamam ben hediyeyim. Gel. Ben hediyeyim. Yani şey hediye derken ben hediyeyim derken Granny bizi öldürmeyi bence seviyor. O yüzden full reklam çıktı. Yani hediye ben derken Granny bizi öldürmeye zevk alıyor mu? Alıyor. O yüzden beni full öldürmesini istiyorum. Bakalım game over olarak ne çıktı? Granny ben bir hediye. Gel. Yalnız yılbaşı modu var ha. Yılbaşına gelince de çekeriz artık. Bilerek öldürüyorum şu anda kendimi. Evet beyler. Odaya birisi geldiği için başka bir odaya geç. Tamam, çok karanlık. Beni de göremiyorsunuz ki. Sen orada ne arıyor? Ha, görünmüyorum değil mi? Gel beni öldür. Baksana görünmüyorum şu anda. Benim reklam. Yine reklam çıktığı için öyle oldu. Evet biliyorum, beni de şu anda göremiyorsunuz ama yapabileceğim bir şey yok. Hadi gel Granny'sini gidelim. Hop. Buraya atarsam ne olur? Benim illa bulacak. Aa, beni göremiyor. Ondan göremiyor mu? Hı? Gel öldür gel. Gel şaka yaptım gel. Gel öldür beni. Bak gel. Baka girdim. Baksana beni göremiyorsunuz. Bonus die, the last die. The last die. Yok bitsin artık. Zor. Mesela zor.
Hadi bakalım. Ya bilerek öldürüyorum. Kendimi bilerek öldürüyorum. Ben bir hediye. Hediye. Hadi güzel bir şey çıksın. Aha. Granny bize Osmanlı tokadı atacak. Bir şey sorayım. Granny Türkler yapsaydı bence bu kısmı getirirlerdi. Ve kısımda Osmanlı tokatı atardı bize. Evet. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Oğlum ben hala gözükmüyorum ya. Tabii karanlıktayım şu anda ben. Heh. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Granny'nin doğum gününü kutladık. Hatta şunu da bir şey yapayım. Kendinize iyi bakın.